Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularımızla başlayacağız. Ve bugünkü canlı yayınımızdaki sorularla beraber programımızı tamamlıyor olacağız. Biz yayın öncesi sorularımıza başladığımızda değerli takipçilerimiz canlı yayın sorularınızı bize iletmeye başlayabilirsiniz. Onlar biter bitmez sizin sorularınıza başlıyor olacağız. Evet, yayın öncesi ilk sorumuza başlıyoruz. O da şu şekilde. Turist vizesiyle Amerika'ya gideceğim. Amerika'ya giriş yapmadan önce seyahat sigortası yaptırma zorunluluğum var mı? Veya Amerika'da kalacağım süre boyunca sağlık sigortası yaptırmak zorunda mıyım diyor takipçimiz. Şimdi Amerika'ya gelmek için ya da Amerika'da seyahat etmek için herhangi bir sağlık sigortası yapma gibi bir zorunluluğunuz söz konusu değil. Dolayısıyla seyahat sigortası yaptırmak zorunda değilsiniz. Bu ister Amerika'ya giriş yapmanızda ister Amerika'da kalacağınız sürede zorunluluklardan bir tanesi değildir. Biliyorsunuz bu Covid dönemi sadece uçuş öncesi testler isteniyor. Yoksa sağlık sigortası gibi bir durum söz konusu değil. Tabii eğer sizin için çok külfetli olmayacaksa tabii ki yaptırmanız faydalı olabilir. Herhangi bir sağlık durumunda size desteği olacaktır sağlık sigortasının. O açıdan eğer sizin için çok külfetli olmayacaksa yapmanızı tavsiye ederiz. Yoksa böyle bir zorunluluk söz konusu değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Pandemi öncesinde turist vizemle 5 ay Los Angeles'ta bulundum. Şu an geri dönmek istiyorum fakat F1 öğrenci vizesiyle giriş çıkış sorununu ortadan kaldırmak için F1 vizesini alırsam daha önceden var olan turist vizem iptal olur mu ya da F1 başvurum olumsuz sonuçlanırsa turist vizem de yanar mı diyor takipçimiz. Şimdi normalde sizin turist vizeniz mevcut. Amerikan konsolosluğuna öğrenci vizesi başvurusu yapabilirsiniz. Öğrenci vizesi size verilmediği zaman turist vizeniz iptal olmaz. Ama tabii bu turist vizenizi iptal edip etmeme noktasında konsolosluk yetkiye sahip. Konsolosluk hiç iptal etmeyecektir demek zor olur. Ama herhangi bir ihlaliniz yoksa sizin turist vizenizi iptal etmeleri için bir gerekçe söz konusu olmayacaktır. Dolayısıyla tabii öğrenci vizesine başvuru yapabilirsiniz. Türkiye'deki koşullarınız hala güçlüyse ve Türkiye'ye döneceğinizi görebilecekseler o zaman tabii ki konsolosluktan F1 vizesi başvurusu yapmanız mantıklı olacaktır. Ama ondan sonra tabii ki onay alıp almaması konsolosluğa bağlı. Turist vizesini iptal etmeleri için bir gerekçe görmüyoruz ama iptal etmeyeceklerdir diye de bir kaydı yok diyebiliriz. Evet, yayın öncesi bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. ABD içinde F1 statüsündeyken nişanlı vizesi alınabilir mi diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi şunu anlamak lazım. Siz zaten eğer Amerika içinde öğrenci statüsüyle bulunuyorsanız o zaman nişanlık vizesi almanızı gerektiren bir durum söz konusu değil. Ama nişanlık vizesiyle ilerleyip planınız oysa o zaman tabii ki başvuru yapılabilir. Buna bir engel yok. Ama Amerika'da bulunduğunuz için zaten nişanlık vizesine ihtiyacınız olmayacak. Eğer evlenecekseniz evlenme adımını atıp onun üzerinden direkt Green Card çalışmalarının başlatılması çok daha mantıklı olacaktır. Evet, yayın öncesi bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Change of status yapmış iki kişi ortak bir şekilde iş yeri açıp E2 vizesine başvurabilir mi acaba diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, eğer %50 ve %50 şekilde, %50 %50 şekilde iki ortak tabii ki bir işletme açabilir, şirket kurabilir, ortak olabilir. Bunda bir engel yok. Ve bunun üzerinden de E2 yatırımcı statüsüne başvurmasında da bir engel söz konusu olmayacaktır. Eğer ikisi de yatırım yapıyorsa ve ikisi de eşit paylara sahipse %50 %50 olarak, evet, bu iki kişi de yatırımcı statüsü için başvuru yapabilecektir. Sonuçta change of status yapmış olması problem değil. Önemli olan yasal statüyü devam ettiriyor olmasıdır diyebiliriz. Evet, yayın öncesi bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. J1 to F1 yaparken parmak izini kaçırdım. Vize deny oldu. Ne yapacağım diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer tabii bu noktada sizin statü değişikliğiniz başvurunuz red olmuş durumda, ya ülke dışına çıkmanız lazım en kısa zamanda ya da buradaki red alan cevaba itiraz edip tekrar açmaya çalışmak mümkün olabilir. Bu noktayı da detaylı değerlendirmesini tavsiye ederiz. Sonuçta iki imkanınız mevcut. Ya en kısa zamanda çıkış yapmanız ya da itiraz etmeniz karara size faydası olacaktır. Ama dediğim gibi bu noktada bir detaylı görüşülmesinde fayda var. Evet, yayın öncesi bir Facebook takipçimizden gelen soru şu şekilde. ABD'ye yerleşeceğiz. Biz birikim olarak altın varlığımızı yanımızda nasıl götürebiliriz diye takipçimiz bize soruyor. Sonuçta tabii yani bahsettiğiniz şekilde altın varlığınızın getirilmesi noktasında yanınızda getireceksiniz. Ya da biliyorsunuz onun satımı yapılacaktır ve para olarak buraya transfer şeklinde yapmanız mümkün olabilir. Dolayısıyla onun dışında bir şekil görmüyorum ama tabii bu noktada detaylı bir şekilde gerekirse altını bozduracağınız ya da alınan yerlerden bu noktada detaylı bilgi almakta fayda var. Evet, yayın öncesi bir Facebook takipçimizden gelen soru şu şekilde. Yeni evlendik, eşim green card'lı, işlemleri ben olmadan ABD'den başlatabilir mi? Yoksa illa benim de orada olmam mı gerekiyor diyor takipçimiz.
Şimdi eğer sizin eşiniz Green Card'lı ve siz Amerika dışındaysanız tabii ki eşiniz Amerika'dan süreci başlatabilir. Siz burada olmadan, burada olmanız gerekmemektedir. Ama eğer vizeniz varsa ve ABD'de olabiliyorsanız ve burada kalabilecekseniz buradayken süreci siz buradayken başlatmak daha hızlı olabilir. Ama yok, böyle bir hızlı olmasının sizin için önemi yoksa, ülke dışında bekleyebilecekseniz o zaman tabii ki eşiniz süreci başlatabilir. Bu şekilde adım atılabilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi sorularımızı burada tamamladık ve bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçeceğiz ama her zaman olduğu gibi genel duyurumuzda ilerleyeceğiz. O da biliyorsunuz, siz değerli takipçilerimizden bize gelen soruları bizim verdiğimiz cevaplarıyla siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukata ya da ofisimize ulaşmanızı tavsiye ediyoruz. Tabii ki biz bu yaptığımız yayınlarla sizleri bilgilendirmeye ve aydınlatmaya devam ediyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçiyoruz ve ilk sorumuz YouTube'dan bir takipçimizden ve o soruyla başlayacağız. O da şu şekilde: Amerika'da üniversite okumak için okullara yıllık ne kadar para gidiyor? Sizce ne kadar zaman Amerika'da online eğitim devam edecek diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi görünen online tarafından başlayayım sorunuzu isterseniz. Şu an görünen birkaç aya artık Amerika'da biraz açılmalar daha da artacak ve dolayısıyla Eylül itibariyle fiziksel eğitimler üniversitelerde başlıyor olacak. Tabii online eğitim hala devam edeceğini öngörüyoruz. Tahminen görünen yıl sonuna kadar ya da 2022'nin başlarına ya da ortalarına kadar devam edebilir. Dolayısıyla bazı okullar hem fiziksel hem online'ı devam ettirebilirler bir süre daha. O açıdan en uzun görünen gelecek yıla kadar devam edeceğini görebiliyoruz. Üniversitelerde okumak için ne kadar para gideceği noktası sizin üniversitenin katılacağınız programın yıllık gideri ve sizin masraflarınıza göre değişecektir. Tabii bu hangi okula, hangi üniversiteye gideceğinize göre de değişkenlik gösterecektir. Dolayısıyla bu noktada tavsiyem hangi okula ya da programa gidecekseniz o okullar ya da programlarla ilgili araştırmaları yapmanız diyebilirim. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. E2 vizesiyle açacağım işletme yüksek maliyetli değil. Maksimum 40.000 dolar ile vize alabilir miyim? Şu anki statüm F1 vizesi diye takipçimiz bize soruyor. Evet, sonuçta burada biliyorsunuz yatırımcı vizesi alırken sizin yaptığınız yatırımın bir minimum bir rakamı söz konusu değil. Burada önemli olan açacağınız işletme ya da başlayacağınız, satın alacağınız ya da başlatacağınız işin ihtiyacı olan yatırımı yapıyor olmak. O yatırım size yeterli bir şekilde işi kuracağı için ve yatırımı başlatacağı için yatırımcı vizesi almak için de mümkün olabilir. Dolayısıyla minimum bir rakam söz konusu olmadığı için önemli olan ihtiyaç duyulan rakamın adım atılması ve işin aktif bir şekilde işliyor olması. Dolayısıyla bu 40.000 dolar da olsa adım atılabilir diyebiliriz.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Yüksek lisans öğrencisiyim. Hesabımda 50 bin dolar göstererek 3 aylık F1 vizesi alabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Evet, sonuçta eğer siz alacağınız Amerika'daki 3 aylık eğitim neyse bedeli, o rakamın üstünde belli bir paranız var zaten. Evet, bunu gösterirseniz vize alabilirsiniz. Tabii vizeyi verip vermemek konsolosluğun yetkisinde kalıyor ama yeterli finansal durumunuz olduğunu gösterebiliyorsanız ve Türkiye'deki eğitiminizin de devam edeceğini, bu noktada tabii ki vize alabilecek gibi görünüyorsunuz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da öğrenci vizemiz varken şirket açabilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Evet, sonuçta siz Amerika'da öğrenci vizenizde eğitiminizi devam ettirirken şirket kuruluşu yapmakta, şirket açmakta bir engel yok. Önemli olan tabii sizin şirkette çalışmıyor olmanız. Yoksa siz gerekli şirket kuruluşunu yapmanız mümkün olacaktır. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Turist vizesini alıp orada uçaktan inince memur 30 gün süre verse sonra uzatmada sorun yaşar mıyım? 3. ayda F1'e başvurup red yer miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer size kısa süreli kalma izni verildiyse ve sizin çıkma durumunuzda değişiklikler olmuşsa tabii ki gerekli uzatmaların yapılması mümkün olacaktır. Tabii siz geldiğinizde gelir gelmez 3 ay sonra bu tarz bir durumda F1'a başvurmak mantıklı olmayacak. Bunu değerlendirmekte fayda var ama en azından uzatma durumunun adım atılabilir. Yalnız bunun detaylı bir şekilde değerlendirilmesinde fayda var. Herhangi bir sürpriz sorunla karşılaşmamak için. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Daha önce yurt dışına çıktım ama gittiğim ülkeler Avrupa değildi. ABD için vize başvurusu yapacağım. Davetiyede gelecek. Ancak eğer ilk başvurumda red yersem sonraki başvurumda sorun yaşar mıyım diyor takipçimiz. Şimdi şu var. Sonuçta tabii ki siz ABD vize başvurusu yapabilirsiniz. Turist vizesi başvurusu. Eğer başvuru reddedilirse tekrar başvurmanızda bir engel yok. Önemli olan siz reddi aldıktan sonra koşullarınızda nelerin değişip değişilmediğinin görülmesi. Yoksa red aldınız diye bir daha red alacaksınız diye bir kaydı yok. Ama tabii red aldığınız için daha sonraki başvurularda da olumsuz sonuç alabilirsiniz. Ama önemli olan vize verilmediyse ya da red verildiyse tekrar yapacağınız başvuruyla ve red aldığınız başvurudan itibaren nelerin değiştiğini göstermeniz gerekebilir.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Sponsor için Amerikan vatandaşı olmak zorunda mı? Yoksa Green Card'lı birisi sponsor olabilir mi diyor takipçimiz. Şimdi eğer takipçimizin kastettiği sponsorluk durumu Green Card'a giderken ek bir finansal sponsor ihtiyacı varsa evet, o Amerikan vatandaşı da olabilir, Green Card sahibi de olabilir. Yoksa illa Amerikan vatandaşı olması gibi bir şart söz konusu değil deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika için turist vizesi açıldı mı? Ben bankadan ayrıldım, sigorta sürem doldu. Şu an çalışmıyorum. Kiralık kendi adıma dairem var. Hesapta 70 bin dolar göstersem yatırımcı vizesi alabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, yani sonuçta siz eğer yatırımcı vizesine başvuruyorsanız hesabınızda 70 bin dolar gösteriyor olmanız yetmiyor. Yatırımcı vizesi alabilmek için sizin Amerika'ya yatırım yapmanız gerekiyor. Şirket alınması ya da iş başlatılması gerekecek ki ondan sonra yatırımcı vizesine başvuru yapabilirsiniz. Ama tabii hesabınızda böyle bir para var ve buraya yatırım yapmayı planlıyorsanız turist vizesi B1'e özellikle başvuru yapabilirsiniz. Bu noktada eğer yatırım için imkanlara bakacaksanız belirtebilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da Work and Travel sonrasında yüksek lisans boyunca kampüs dışında çalışmanın yolu yok mu? E-ticaret veya Uber Eats, çünkü yüksek lisans sırasında geçim sağlamak oldukça güç diyor takipçimiz. Bunun tek yolu şu olabilir. Eğer siz yüksek lisansa başlarsanız üniversitede ve yüksek lisansa başladığınızda okuldan eğitim süresince okul dışında çalışmak için izin alabilirseniz, evet, bu sayede okul içi kampüs dışında eğitiminiz devam ederken okul dışında da çalışmanıza imkan sağlayacak adımı atmanız mümkün olacaktır. Bu şekilde giderlerinizi karşılamanız hem yasa olarak çalışıyor olmanız mümkün olacaktır. Ama buradaki noktayı hani Uber Eats gibi işlerde düşünmemekte fayda var. Sizin eğitiminizi aldığınız işlerle bağlantılı olması gerekecektir diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Statü değişikliği yapmadan önce SSN numarasını kullanmak statü değişikliğini olumsuz yönde etkiler mi diyor takipçimiz. Şimdi tabii sizin normalde burada çalışma izninizin imkan verdiği ölçüde adım atmak gerekecek. Dolayısıyla eğer çalışma izniniz varsa sosyal güvenliğinizi kullanmakta fayda var. Başka türlü işlerde izin olmadan sosyal güvenlik numaranızı kullanmanız statü engeline yol açabilir. Buna dikkatli olmakta fayda var.
Evet. Bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Aile üyelerinden birisinin ABD'de sığınma yapması Türkiye üzerinden vize başvurusunu etkiler mi diyor takipçimiz. Evet, sonuçta eğer sizin birinci derece yakınınız Amerika'daysa ve konsolosluğa başvuruda, vize başvurusunda Amerika'daki yakınınızı belirtmeniz gerekiyorsa ki yakın derece ise, evet, o zaman olumsuz da etkileyebilir ama bu illa vize alamayacağınız anlamına gelmez. Ama tabii ki sonuçta vize almanızı da engelleyebilir. Bunu bilmekte fayda var. Evet. Bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'ya bir ay önce geldim. Öğrenci olmak için 30-60 gün kuralı gerçekten var mı? 60 gün geçtikten sonra mı öğrenci statüsüne başvurmak daha mantıklı diyor takipçimiz. Evet, Amerika'ya geldiğinde kişiler geldiklerinden itibaren 90 gün beklemeleri gerekecek herhangi bir statü değişikliğine geçmek için. Dolayısıyla evet, siz bir aydır burada olduğunuz için 60 gün daha beklenmesi gerekecek ve 60 günden sonra öğrenci statüsüne geçiş için adım atmak mantıklı olacaktır diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. K1 vizem NVC tarafından onaylandı ve buradaki konsolosluğa gönderildi. Buradaki konsolosluğa ulaşması ne kadar sürer diyor takipçimiz. Şimdi bu noktalarda biliyorsunuz normalde NVC'de onaylandıktan sonra 2-3 ay ya da birkaç ay içinde konsoloslukta randevu tarihiniz belli olmaya başlar. Ama şu an Covid'den dolayı bu noktada gecikmeler olduğunu bilmenizde fayda var. Dolayısıyla Covid'den dolayı gecikme olabilir. Belli bir süre vermek zor olabilir. Ne zaman konsolosluğun müsaitliği oluşacaksa o zaman için size randevu tarihi verilecektir. Evet. Bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Daha önce hiç yurt dışına çıkmadım. Öğrenci sayılırım. Amerika'ya turist vizesiyle gelip şehir turu yapmak istiyorum diyeceğim. Vizesiz bir ülkeye giriş çıkış yapsam sonra ABD vizesine başvursam onaylanır mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, siz Amerika vizesine başvuru yapabilirsiniz. Bunda bir engel yok. Türkiye'de eğitiminizi devam ettirdiğiniz sürece vize başvurusu yapabilirsiniz. Bağlarınızı gösterdiğiniz sürece Amerikan konsolosluğuna. İlla ülke dışında seyahat etmeniz gerekmiyor ama tabii ki biliyorsunuz vize istenen Avrupa ülkeleri gibi diyelim ülkelere vize alıp almış olmak ve gitmiş olmak tabii ki Amerikan konsolosluğuna vize alırken olumlu olacaktır. Dolayısıyla buna dikkat etmekte fayda var. Bu açıdan ABD vizesine tabii ki başvuru yapabilirsiniz ya da diyelim bir Avrupa vizesinden sonra ya da seyahatinden sonra da başvuru yapmanız mantıklı olabilir.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Kızım Amerikan vatandaşı, anne baba için başvuru yapmak istiyor. Yalnızca babaya başvuru yapabilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Evet, sonuçta kızınız Amerikan vatandaşı olduğu için annesine ve babasına başvuru yapabilir. Sadece anneye ya da babaya başvuru yapmasında problem yok. Sadece birine başvurabilir, ikisine de başvurabilir. Bunda herhangi bir engel yok. Kızınız Amerikan vatandaşı olarak 21 yaşına girdiyse başvuruları yapabilecektir. Bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben WAT'a katılacağım. Statü bitmeden de sığınmaya başvuracağım. Sizce süreç uzun sürer mi diyor takipçimiz. Şimdi şu var, tabii sizin öncelikle Amerika'ya gelmiş olmanız lazım ve buraya geldikten sonra sığınma başvurusu yapabilirsiniz. Burada önemli olan nokta ilk yıl içinde başvurunun yapılıyor olması. Sürecin uzun sürme noktası da göçmenlik dairesinin yoğunluğuna göre değişecektir. Dolayısıyla hızlı da sürebilir. Normalde Covid öncesi 3 ayda randevular veriliyordu. Fakat gecikmeler de olabilir. Bu noktada prosedür değişikliklerini görebiliriz. Yeni yönetim var diye. Dolayısıyla zamanla belli olabilir. Şu an süresini söylemek zor olabilir. Bu yüzden bu şekilde açıklama yapıyorum. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. 4 Temmuz'da turist vizesiyle Amerika'ya geliyorum. Nasıl temelli kalabilirim? Nasıl bir yol izlememi önerirsiniz diyor takipçimiz. Şimdi burada önemli olan, siz tabii turistik amaçla gelip gerekli turistik seyahatlerinizi ve amaçlarınızı tamamlamanız önemli. Bunları öncelikle tamamladıktan sonra sizin Amerika'da ne tür bir kalma niyetiniz var? Eğitim amaçlı mı, iş kurma mı, çalışma mı? Buna göre de imkanlarınız değişebilir. Tabii ki buna göre de daha uzun kalabilme durumunuz mümkün olacaktır. Bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şekilde. Amerika'daki akrabamızın dil okulu F1 vizesi için faydası olur mu diyor takipçimiz. Şimdi burada önemli olan nokta şu: sizin eğer F1 vizesi alacaksanız Amerika'daki okulunuzdan size onay verilmiş olması ve onların onayından dolayı da gerekli öğrenci vizesine başvuru yapmanız. Dolayısıyla önemli olan buradaki okulun yetkili olması ve size SEVIS sistemi için SEVIS sisteminden onay verebilmesi deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Hali hazırda turist vizesi olanlar şu an ABD'ye gelebiliyor mu? Önümüzdeki ay tatile gitmeyi düşünüyorum ama koronadan dolayı bir kısıtlama var mı acaba diye takipçimiz bize soruyor.
Tabii şu an hali hazırda turist vizesi olanlar Amerika'ya gelebiliyorlar. Bunda bir sınırlama veya kısıtlama söz konusu değil. Dolayısıyla Amerika'ya gelecekseniz tabii ki gelecek ay bu noktada biletinizi alıp gelebilirsiniz. Herhangi bir kısıtlama söz konusu değil. Önemli olan sizin gerekli istenen Covid testlerini yapmanız. Dolayısıyla bu gerekli testleri yaptığınız sürece giriş yapmanızda bir engel olmayacaktır. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Green Card başvurusu yapmamız turist veya öğrenci vizesi almamızda engel olur mu? Şimdi eğer bahsettiğiniz Green Card başvurusuyla çekiliş başvurusuysa yapılan Green Card çekiliş başvurusundan dolayı sizin normal turist ya da öğrenci vizesi başvurusunuzu yaparken önünüze gelmeyecektir. Dolayısıyla sadece çekiliş başvurusu yapılması %90 üstünde sizin vize almanızı engellemeyecektir. Tabii bunun da sebebi Amerikan konsolosluk görevlilerinin bu konuya girmeyecek olmaları. Eğer konsolosluk görevlileri bu konuya girerseler evet o zaman ufak da olsa sizin vizenizi alamama şansınız olabilir. Ama dediğimiz gibi çoğu zaman bunlara genelde bakılmamaktadır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızı burada tamamlamış olduk. Umarım siz değerli takipçilerimiz için faydalı ve verimli olmuştur. YouTube canlı yayın videomuzu YouTube takipçilerimizin beğeniyor olması, yorum yapıyor olması, paylaşıyor olması bizim için çok değerli. Aynı şekilde Instagram ve Facebook takipçilerimizin bizi beğeniyor olmaları, takip ediyor olmaları, paylaşıyor olmaları çok değerli. Hepinize iyi hafta sonları, tekrar görüşmek dileğiyle.